Merhabalar sevgili aslanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili aslanlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum dostlar. Ve bakalım inşallah güzellikler olsun diyelim. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Hadi bakalım şöyle hayırlısıyla bir bakalım isterseniz. Ve sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Şöyle bir bakın isterseniz. Benim kız da <laughs> arkadan bağırıyor. Evet. Sevgili dostum, sevgili Aslan Burcu. Arkadaşlar burada şöyle söylemek istiyorum. Sanki bir sandık var ve bu sandığı korumaya çalışıyorsunuz. Üzerine oturmuşsunuz. Geleni gideni kovuyorsunuz. Kendinizce sakladığınız mevzuların dışarıya çıkması ya da açığa çıkmasıyla alakalı endişeleriniz olabilir. Şimdi ne kadar lider ruhta bir kişi olduğunu düşünsek de, ne kadar böyle aslan gibi bir insan olduğunu düşünsek de tabii ki aslanların da korktuğu, endişe ettiği şeyler olabiliyor. Ve burada arkadaşlar dediğim gibi belki de canınız pahasına sakladığınız bir mevzunun ortaya çıkmasından dolayı korktuğunuz bazı durumlar olabilir ve bu konuda inatla onu ortaya çıkarmamak için çaba harcıyor olabilirsiniz. Ya da sevgili aslanlar, koruduğunuz, kolladığınız bir şeyin sizin tarafınız sizden alınmasından endişe ettiğiniz durumlar olabilir. Belki boşanıyorsunuz, çocuğunuzun vekaletini babaya ya da anneye verilmesinden dolayı endişe duyduğunuz durumlar olabilir. Ya da işinizle alakalı konularda işte bu işte ben iyiydim ama bu pozisyonda yanıma başka birini daha getirerek eşitlik, yani eşit pozisyonlarda olmamızı sağlıyorlar ama bu konuda ben daha iyiyim dediğiniz ve endişe ettiğiniz durumlar olabilir. Yani burada bunu çeşitlendirebilirsiniz. Kendinizce bunu çeşitlendirebilirsiniz dostlarım. Aynı zamanda arkadaşlar fötr bir şapka taktığınızı görüyorum. Böyle volanlı bir şapka olarak görüyorum. Gözünüze kadar kapatmışsınız. Sadece burun ve ağız bir şekilde çıkıyor. Gülümsediğinizi görüyorum ama bu gülümseyiş sanki böyle hak ettiğinizi buldunuz dermiş gibi bir gülümseyiş olarak görüyorum sevgili aslanlar.
Bir şeyde gizlenmişsiniz. Birilerinin gerçekten ilahi adalete sahip olabildiklerini görebilmek ya da onların çektiği cezaları fark edebilmek için belki de bakıyor olabilirsiniz. O kısma bakıyor ve evet ben burada bir şeyler seziyorum ve bu kişilerin cezasını bulmuş mu bulmamış mı konusunda merak içerisindeyim, bakmak istiyorum dediğiniz yerde de sevgili aslanlar işte burada gördükleriniz sizi belki de mutlu edecektir. Bu tür durumlardan söz ediyor bizlere. Ve sevgili aslanlar, tabanda aşağıda şöyle söyleyeyim sizlere, kaplumbağa görüyorum. Kaplumbağa gayet hızlı. Normalde biz yavaş olarak biliriz ama burada hızlı bir şekilde çıkmış. Bunun da olması sevgili aslan burçları bana şunu gösterir. İşlerinizde yavaşlık varsa bu yavaşlığı artık daha da hızlandırabileceğiniz durumları bizlere gösteriyor. Yani siz burada yavaş giden işleri, yavaş giden bir süreci hızlandırabileceğiniz durumları da temsil ediyor. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir renkte bir sıkıntı oldu telefonda. O yüzden düzeltmek istedim. Arkadaşlar 30'lu yaşlarda ne yaşadıysanız, 30'lu yaşlarınızda yaşadığınız şey sizde sanki bir hayattaki dönüm noktası gibi bir evreye getirmiş. 30'lu yaşlar, bu süreçlerde yaşadığınız şeyler. Tütsülük görüyorum arkadaşlar. Hayatınızda enerjinizi değiştirebilmek, rahatlamak, ferahlamak, içinizdeki o ruhsal sürecinizdeki sağlıklı bir ruha sahip olabilmek için vermiş olduğunuz bir çabanın göstergesidir aslında. Siz böyle kendinizi rahatlatmak ve fedakarlıkları bir kenara bırakıp kendiniz için fedakarlıklar yapmaya başladığınız bir dönemde olacaksınız. Artık buradaki kum saatini kırmışsınız. Böyle kum saatini artık bir köşeye fırlatmışsınız. Kumlar dağılmış bir şekilde görünüyor. Buradaki konularda artık her şeyi zamansız zamana bıraktım ve olması için artık ben bu süreçte bir yeni bir yola başladım. Yeni bir süreç, yeni bir zaman ve bu da kendi kurmuş olduğum zaman içerisinde olabilecek şeyler diyorsunuz. Zamanınızı bile kendiniz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi durumları bizlere gösteriyor. Hangi zamana bakıyoruz bu arada? Haziran 2025 dönemine aittir bu fal. Onu da bilginize sunmak isterim. Dostlarım, burada bazı taşlar görüyorum. Bazı taşlar böyle daha yüksekte, bazıları da daha alçakta olarak görünüyor.
Bazı değerler, bazı süreçler sizi çok yoruyor olabilir. Bazı insanlar size belki de zorluklar yaşatıyor olabilir ama burada diyor ki siz bu taşlardan merdiveni oluşturursunuz. Merdivenin yapı taşlarını oluşturursunuz. Size taş atan varsa yükselirsiniz, merak etmeyin. Çünkü başarılı olanın düşmanı çok olur. Başarısız olanın düşmanı niye olsun ki? Öyle değil mi? Zaten başarısız derler. Ama siz her konuda başarılı, her konuda muhteşem adımlar attığınız için sevgili aslanlar, o yüzden bu süreçte düşmanları etrafınıza topluyor olabilirsiniz. 223 rakamını görüyorum arkadaşlar. 2 rakamında bir toparlanma, ilişkilerde düzelmeler gibi durumlar söz konusu olacaktır. Çünkü ilişkilerde yaşamış olduğunuz bazı sorunlar vardı. Bu sorunların üstesinden gelmeye çalışabilirsiniz. Toplamda bu sayıların toplamı 7'ye çıkar. Bu da evlilik ilişkileriyle alakalı olduğunu bizlere gösterir. 7 çünkü 7. evinizde evlilikleri temsil eder. O yüzden evliliklerle alakalı sorunlarda artık iş başa düştü. Hani bu konuda ikimiz de bir şeyler yapmamız lazım ve orta yolu bulmamız lazım dediğiniz durumlar olmak durumunda olarak görünüyor. Hani bu konuşmadan pozitif sonuçlar elde edersiniz. Sadece nasıl konuşacağınızı iyi bilmeniz lazım. Gayet de bunu iyi bildiğinizi de düşünüyorum. Arkadaşlar burada birilerine çok kızabilirsiniz. Hani aramıyor, etmiyor, işte beni bu şekilde bıraktı, hiç beni sormuyor, dostluk mudur, dostluk nerede, aile midir, aile nerede? Bu gibi durumlarda eksik hissettiğiniz durumlar olabilir. Yani birilerinin eksik olduğunu hissettiğiniz durumlar olabilir. Ben bunları hayatımın merkezine koymuştum ama bunların ne aradığı var, ne sorduğu var diyerek kızdığınız durumlar olabilir arkadaşlar. Ya da bunlar beni yalnızlaştırdı. Zaten Aslan Burcu yalnız kalmaz. O zaten çok iyi dostluklar, çok iyi arkadaşlıklar kuracaktır elbette ki. Ama hani burada beklediğiniz insanlardan beklediğiniz tepkileri alamadığınız için yaşamış olduğunuz bazı sıkıntılar var diyor. Bunu çok fazla dile getirebilir, birilerine bu konularda hayıflanabilirsiniz. Sevgili aslanlar, onu söylemek istiyorum ki burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Elinize bir anahtar almışsınız. Etrafınızda insanlar var. Burada falım sizi uyarıyor. Eğer diyor yapacağın şeyleri anlatırsan birilerine ve bu konuda ciddi sıkıntılar yaşarsın ve olacak şeyi olduramazsın diyor. O yüzden lütfen elinize aldığınız anahtarda bakın çözülmesi gereken sorunlar varsa bunları başkalarına anlatmayın. Çünkü su uyur düşman uyumaz arkadaşlar. Yani kimin ne yapacağı belli olmaz. O yüzden sorunlarınızı lütfen kendinize saklamaya çalışın. Birileriyle paylaşmayın.
Yapacağınız şeyler, alacağınız şeyler varsa bunlarla alakalı bakın küçücük bir şey ya, küçücük bir şey ne yani, şu kartı alacaksın, söyleme ya, niye söylüyorsun ki? Yani enerjiyi değiştirmeyin dostlarım, onu söylemek istiyorum. O yüzden bu gibi durumlara dikkat edin. Ve falım da uyarıyor zaten. Eğer söylersen diyor bu enerji olmaz. Ve şöyle bir de tabağıma bakmak istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili aslanlar. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikteyiz. Ve şöyle tabağımı da sizler için göstermek istiyorum. Fili gördünüz mü arkadaşlar? Kocaman büyük bir fil. Mamut gibi böyle kafasını da çevirmiş bu tarafa, böyle sanki dişleri de var. Yani gerçekten güzel bir fil göründü burada. Bir filin olması. Bakın. Şuradaki şeye dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Buradaki sanki Arapça bir yazı gibi görünüyor değil mi? Hani burada Allah dermiş gibi böyle, hani o biliyorsunuz ki Arapçada o yazım tarzını aynı o şekilde çıkmış sanki ya. O kadar güzel çıkmış ki bakın ben sadece size gösteriyorum. Benim gördüğümü görüyor musunuz bilemiyorum artık ama fil, uğur ve şans. Yani Allah tarafından öyle şanslısınız ki o size öyle bir şansı sunar ki yani gerçekten hiçbir şey sizin nezdinizde kötü niyetlenmez. Zaten kötü olan bir şey varsa o da yine hayrınızadır. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Bunu bilmek lazım. Bilmediğimiz sürece zaten bu yolda o tekamülü tamamlayamayız maalesef. Ve burada sevgili dostlar şanslısın, şanslı bir döneme giriyorsun. Duaların, dileklerin var. Allah yazısı çıkmış, daha ne olsun yani. Böyle güzel bir fal yani başka bir yerde göremem ben yani. O yüzden şanslısınız, uğurlusunuz, güzelsiniz. Lütfen bu konuyu iyice bir düşünün. Bugün dua etmeye başlayın. Güzel bir enerji söz konusu olacaktır. Aynı zamanda dostlar burada dimdik ayaktasınız. Diyorsunuz ki benim kimseye ihtiyacım yok ki. Ben eğilmem, bükülmem. Yani ben dimdik ayakta dururum. Ve benim asla böyle birilerini tamah etme gibi bir durum söz konusu olamaz diyorsunuz. Zaten kendiniz lider vasıftasınız. Asla bir aslanın eğildiği nerede görülmüş? Aslan ormanın kralıdır yani bizim bildiğimiz. O yüzden burada diyor ki öyle bir güçlü duruş sergileyeceksiniz ki etrafınızdaki her insan sizin gücünüzden belki faydalanmak isteyecekler ama ışığınızda da gerçekten şaşıp kalacaklar arkadaşlar. Işığınızı yayıyor, ışığınızla her yere güzellikleri götürüyorsunuz. Arkadaşlar böyle Nasıl desem, bacak bacak üstüne atmışsınız. Yanınızda da bir köpek görüyorum. Köpek demek dost demektir. Bacak bacak üstüne atmanız rahatlığınızı bizlere gösterir. Yani şu süre içerisinde bir rahatsınız. Belki dostunuzdan bir destek aldınız, bunun rahatlığına vardınız. Belki siz destek verdiniz. Şimdi Aslan Burcu yani şöyle bir yapısı vardır. Çok vicdanlıdır. Komşusu aç yatsa sabaha kadar uyuyamaz. Yani o kadar vicdanlı bir burçtur gerçekten. Siz onu hep böyle lider olarak görürsünüz. Böyle belki hani dıştan böyle çok agresif ve şey görebilirsiniz. Böyle hiç burnundan kıl aldırmaz gibi düşünebilirsiniz ama ondaki vicdan kimsede yok gerçekten. Ve burada da bunu gösterir. Belki de hani dostunuzun sıkıntısını çözdünüz, problemini çözdünüz, onun rahatlığı var. İşte böyle durumlar söz konusu diyor sevgili aslanlar. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ben falınızı çok beğendim gerçekten. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek. Onun da yorumunu yapmak istiyorum. Güzel kartlar aldım. İyi ki de bu kartları almışım. Rumi kartlarımdır arkadaşlar. İslamik kartlardır. Yani bu kartlarla birlikte gerçekten güzel bir kombine olduğunu düşünüyorum fincanınızın. Yani tabakta çıkanlar beni çok güzel etkiledi. Ve diyor ki sen seçilmiş olansın. Sen kendi talihinsin. Ne yaptığını iyi bil. Kader çarkında öyle etkiler yapacaksın ki sen bu çarkı feleği öyle bir döndürürsün ki hayatında her şeyin mimarisi sen olursun diyor. Harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Dışarıdan yıkık dökük gibi görülse de içeride öyle şeyler vardı ki bu sizi şaşırtabilir. Bugün niye tarihçiler tarihin peşindeler? Niye işte bu hazine avcıları hazinelerin peşindeler? O yerel define işlerinde. Çünkü sevgili dostlar, geçmişte yıkık olan her bir şeyin değeri sanki toprak altında gibidir. Sizin değeriniz, kıymetiniz öyle bir şey ki kendini belli ediyor ki merak etmeyin. Birileri yıksa bile altın altınlığını kaybetmiyor. Siz altın gibisiniz. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. İlişkilerinize dikkat edin. İlişkilerinizde kızgınlıklara, öfkelere yer vermemeye çalışın. Ve burada diyor ki zaten hayatınızda güzel bir süreçte güzel bir hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Aşk hayatı yaşamaya çalışıyorsunuz ama dikkatli olun diyor. Dikkat etmeye çalışın diyor. Çünkü bu konuda bazen gölgeler düşmüş olabilir. Bunu tekrar yeniden ele almaya çalışın. Yarın deme, nice yarınlar geçer. O yüzden ne yapacaksanız şimdiye odaklanmanız lazım. Geçmişte yaşarsanız yol kat edemezsiniz. Geleceğe doğru odaklanırsanız kaygı problemleri oluşur. O yüzden en iyisi şimdi de kalmaktır. Şimdi de kalarak bir şeyleri Bir şeylerin sürecinde devam edebilmek güzel bir eylemdir. Dünyanın eğlencesi, cenneti sanki buradadır. Sen gül bahçesine benziyorsun sevgili dostum. Dünyadaki cennetin en güzel yanı o gül bahçelerine benziyorsun sanki. O kadar güzel ki, o kadar harika bir şekilde çıkmış. Rüyalarına odaklan. Çünkü rüyalarında sana öyle mesajlar verilecek ki bu mesajlar sana iletilmesi ilahi bir güç tarafından sanki oluyormuş gibi. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani oradaki işaretlere dikkat et. Bazen küçücük bir işaret bile sana büyük bir durumun habercisini veriyor olabilir diyor burada. Seni arayan insanı ara, aramayanı arama diyor. Bırak diyor. Yani bu zamana kadar sen insanlara vermiş olduğun tepkilerle, vermiş olduğun desteklerle ne oldu ne bitti bilemiyorsun bir türlü. Ama burada diyor ki artık kararında değerler biçmen lazım. Şimdiye sevin, kalbin yakında senin için güzel şeyleri haber edecek, güzel müjdeler verecek. Müjdeli haberleri bekle bakalım burada. Kalbin yakında açılacak diyor. Müjdeli haberlerle mutlu olacaksın diyor. Daha ne olsun yani. Müjdeli haberler bizim için geliyor sevgili aslan burçları. Harika ya. Gerçekten çok güzel çıktı. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek sevgili aslanlar. Haziran 2025'in enerjisi olacak. Bakalım ne gibi bir kart çıkacak, onu da gözlemleyelim isterseniz. Ve şöyle kartlarımı tek tek seçmek istiyorum. Ve bana en çok bakan kartlar neyse ben onları seçiyorum arkadaşlar. Siz de kendinize göre kartınızı seçin bakalım. Hangi kart size hitap ediyor bir bakalım. İlk kartı seçenler. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandırmaya bak. İçindeki sevgi her daim varlığıyla bir bütün haline gelir ve sen varlığınla bir bütün hale geliyorsun sevgili dostum. İçindeki sevgiyi lütfen besle. Önce can demeyi öğren. Çünkü önce siz kendinizi düşündüğünüzde zaten her şey daha olgun bir süreçte ilerlemeye çalışır. Bakın ne söyledik? İşaretleri fark etmeniz lazım dedik. İkinci kartta bunu söylüyor. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü sana bazı işaretler verecektir. Bu işaretleri fark etmeye çalış. Üçüncü kartı seçenler içinse kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı.
Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar senin için sona eriyor. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulacak, her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşeceksin. Birlik ve bütünlük Aslan Burcu için çok önemli kavramlardan bir tanesidir. Aslan Burcu ailesiyle var olur. Aileyi çok sever. Ailenin yapı taşlarında bir arada olmak, sıkı sıkı kenetlenmek ve tabii ki ailenin de kendisine saygı duyup kendisinin sözünü dinlemesi de ayrı bir şekilde mutlu eder sevgili aslanlarım. O yüzden burada birlik ve bütünlük kurmanın ne kadar size iyi geleceğini söylüyor. O yüzden artık birleşme vaktidir. Arada küslükler, sıkıntılar varsa tabii ki affedilecek durumlar varsa affedebilirsiniz. Affedilmeyecek durumlar varsa boynum kıldan ince arkadaşlar. Hani söyleyecek bir şeyim yok maalesef. Ve sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay ve güneş burcu aslan olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.